Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biraz farklı olacak. Gerçekten artık bu işe bir dur demenin vakti geldi. Bu zamlar ne olacak bilemiyorum. Zam üstüne zam. Artık insanlar zorlanıyor. Alışveriş yaparken zorlanıyor. Mutfağına herhangi bir eşya alırken zorlanıyor. Gerçekten düğün yapacaklara Allah kolaylık versin diyorum. Şu zamanda düğün yapmak yani aşırı masraflı olmaya başladı. En basitinden arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum. Benden sunum için hani böyle Leyla ablacığım biraz da sunumuna dikkat eder misin diye mesajlar alıyordum. Sunum için özel istekleriniz oldu. Ben de sizi kırmak istemedim. Gittim bir züccaciyeye. Sunum için böyle çiçekler, böcekler, işte kuşlar, tabaklar falan alayım dedim. Servis tabakları falan. Ama yani ağzım açıkta kaldı ya. Şu görmüş olduğunuz şu şurada kaç parça bir şey var ki 500 TL tuttu. 500 TL ne demek ya? 500 TL'ye önceden neler alınırdı, neler. Gelin bakın şimdi fiyatlarını kıyaslayacağız. Nasıl bir fırsatçılık dönüyor ortada görmüş olacaksınız. Bu marketlerde de var, her yerde var. İnanılmaz derecede her şeye zam yapmışlar arkadaşlar. Yani gerçekten artık hani isyanlardayım diyoruz da gerçekten o durumdayım. Ya bu ne ya? Bir ürün 10 katı zam gelir mi? En basitinden şu. Ya şu 1 TL ya. Bildiğiniz 1 TL'lik ürün 6 TL'ye satılıyor. Şu ne ya? 6 TL'ye satılıyor. Şu 50 kuruşluk tabaklar 3,5 TL'ye çıkmış. Şu gördüğünüz kalpli tabak arkadaşlar. Bakın 18,5. Bunlar 7-10 TL arasıydı. Ben kendim 2 sene önce almıştım. Eski servislerimden kıyaslıyorum. Bunlar 7-8 TL iken 18,5 TL'ye çıkmış. En basitinden şunu söylemek istiyorum. Şunu alırken dedim ki bunun fiyatı nedir? Kadın bana dedi ki 37,5. Sonra ben bunu kutusundan çıkardım. 2 tane var burada. Şunu kutusundan çıkardım. Bakın etiketini de burada sökmüşler. Niye? Çünkü üzerine zam getirecekler. Kutusundan çıkarttım kızlar. Bir baktım ki 25 TL yazıyor. Dedim ki bu ne dedim, 25 TL yazıyor. Aa evet abla diyor, 25 TL'ymiş. Anlatabiliyor muyum? Yani 25 TL'den 37,5 TL'ye çıkartmışlar. Bu şimdi fırsatçılık değil midir? Yani bilmiyorum neden böyle yapıyorlar. Şu 1 liralık şeyler olmuş 3,5 lira. Şu gördüğünüz mum 6 TL, 6,5 TL. Şu ne ya? İncecik şeyler 6,5 TL. En basit de şu. Bakın. 4,5 TL. Şu nedir? 4,5 TL verdim. Evet şu tabaklar. 5 TL'lik tabaklar bakalım. 15,5 TL. 5 TL'lik tabaklara verdiğim para 15,5. 2 liralık ürün arkadaşlar 6 TL. Görüyorsunuz değil mi? Kahvenin yanında su içmek için küçük bardaklar bakın. 28 TL verdim ya. Şunlar en fazla 5 TL olması lazımken 10 TL. Şu küçücük şeyler. 10 TL.
Bakın ayranlık. Şu tas ya, bu gerçek bakır değil. Kesinlikle gerçek bakır değil. Görmüş olduğunuz gibi 13 TL. Şimdi bu fırsatçılık değil de nedir? Şu küçümencik kuş bakın 4,5 TL. Nedir bu ya? Şunlara 25 lira verdim. Şu ikisine 25 lira verdim. İkisine 25 lira verdim. Şu an daha da pahalı. Bunları daha önceden almıştım. 39 TL sunum için aldım. 39 TL. Şu alttaki de 45 TL arkadaşlar. Şu tabaklar 3 tane aldım. Sırf sunum için aldım. Yani öyle takım falan da almadım. 9 TL. Şunlar var ya 3 TL'ydi. Yani şimdi ben <laughs> isyan etmeyeyim de ne yapayım? Şu 50 kuruşluk şeyler ya 1 liralık şeyler 5 TL ödedim ya. Bu nedir ya? Gerçekten bu nedir ben anlamıyorum. Şimdi şurada gördükleriniz 500 TL eder mi sizce? Şunların bakın tanesi 3,5, 6 tane aldım. Hesaplayabilirsiniz. 2-3 parça da çiçek vardı. Onlar içeride. Şunları 3 tane aldım. Yani 500 TL'yi verdim çıktım. Sonra dedim ki ne aldım ben ya 500 TL tuttu. 500 TL ben yemek takımımı alırım. 1500 TL'lik yemek takımları olmuş 4500 TL. Arkadaşlar bu nedir ya? 2,5 TL'lik krema olmuş 6,5 TL. Şu an pazara gidiyorsun. Önceden 20 TL 30 TL biz pazar görürdük. Hiç unutmuyorum. Şu an 200 TL çıkamıyoruz pazardan. Gerçekten pazar videosu da çekeceğim. Pazar fiyatları ne durumda diye onun videosunu da çekmek istiyorum ama yani züccaciyeler maalesef zam üstüne zam yapmışlar. Resmen 2-3 katı fiyatını koymuşlar. Hani diyeceksiniz ki almasaydın. Ben bunları zaten aslında almaya niyetim yoktu ama bu hani tarif yaptığım için mecburiyetten aldım. O da gördüğünüz gibi takım almadım. Hep ikişer parça aldım. Sırf sizler istiyorsunuz diye aldım. Yoksa inanın evim zaten doluydu, almama gerek yoktu ama şu da güzel oldu. En azından fiyat kıyaslaması yaptık yani. Neden bu kadar pahalı? İnsanlar neden böyle zam üstüne zam yapıyor? Artık bunlara bir dur denmesi lazım. Yani bir şikayet hattı yok mu böyle, bunları arayalım. Kardeşim şu ürüne şu kadar zam yapmışlar. Ne hakla yapıyorlar bilmiyorum. Gerçi mesela porselenler Kütahya'da üretilmiyor mu arkadaşlar? Hani Kütahya'nın özel porselenleri var. Bilmiyorum niye bu kadar insanlar artık fırsatçılığa döndü. Her yerde zam. Nasıl geçinecekler asgari ücretli bir vatandaş? Asgari ücret kazanan bir vatandaş bu devirde nasıl geçinebilecek? Bir evde mutlaka karı kocanın çalışması lazım ki ancak boğazlarına yetebilecek kadar kazanabilsinler. Çünkü arkadaşlar gerçekten markete çıkıyorsunuz. Bir tuvalet kağıdı 50 TL ya. 50 TL'ye tuvalet kağıdı mı olur? Tuvalet kağıdı 50 TL. Bunun tuvalet kağıdını bırakın. Peyniri, zeytini, şudur budur. İnanın 300, 400, 500 TL'den aşağı çıkamıyorsunuz marketten. O da sadece bir haftalık. Bir haftalık yiyeceğiniz yani kahvaltılığınız.
Artık ben bu konuda gerçekten bir şeyler yapılmasının taraftarıyım. Bir şeyler yapılsın. Neden bu kadar zam üstüne zam yapılıyor bilmiyorum. İnsanlar nasıl geçinecek onu da gerçekten kara kara düşünmeye başladım. Artık ben de sıkmaya başladım. Öyle zırt pırt artık o şeylere çıkmıyorum. Alışverişlere, markete falan çıkmıyorum. Pazar alışverişimi yapıyorum. Yettiği kadar alıyorum. Az az alıyorum. Kemerler sıkılmaya başlandı. Ama insanlar böyle fırsatçılık yaparak nereye varacak? Kazandıkları para helal mi? Bir kere bunu düşünmeleri lazım. Bence kesinlikle helal değil. Kazandıkları para haramdır. Çünkü bunların fiyatı bu değil. Bu fiyat değil. Onlar da çok iyi biliyorlar ama fırsattan istifade etmeye çalışıyorlar. Ne diyelim, inşallah Rabbim bizi doğru insanlarla karşılaştırsın. Gerçek anlamda doğru insanlarla karşılaştırsın. Yoksa böyle zam üstüne zam, bakalım nereye kadar gidecek. Rabbim devletimizin yardımcısı olsun. Ben böyle sizlere bir video çekmek istedim. Şu fiyatları gerçekten sizinle paylaşmak istedim. Sizin de fikrinizi almak istiyorum. Sizler bu zam konusunda neler düşünüyorsunuz? Yorumda seviyeli bir şekilde arkadaşlar, tartışmadan, hakaret, küfür yapmadan, etmeden seviyeli bir şekilde yorumda sizinle tartışmak istiyorum. Gerçekten bu zamlar neden var? Niçin böyle birden her şeye zam geldi? Hepsi dolarla kaynaklı değil bence. Dolar bence bahane. Gerçekten doları bence bahane ediyorlar. Bunların hepsi Çin'den mi geliyor? Bilmiyorum, porselenler Çin'den mi geliyor? Bizim ülkemizde en güzel porselenler yapılıyor. Yani ham maddesi Çin'den mi geliyor ki bu kadar çok doları şey yapıyorlar, hani öne sürüyorlar, dolara zam geldi. Ürünler, hadi dolara diyelim zam geldi. Dolar şu an 6 TL. Peki ürünlere niye 3 katı zam geldi? En az 3 katı zam geldi. Hani %100 de değil, %300-400 zam geldi. Biraz insanların ellerini vicdanlarına koyarak, helal lokma kazanarak işlerini yürütmesini diliyorum. Bilmiyorum, ben bu konuda gerçekten bayağı bir böyle düşünceliyim. Nereye gidecek bu zam üstüne zamlar? Ne kadar daha fazla zam yapacaklar? Geçen aldığım nevresim takımları 150 TL'ydi. Şu an gittim sordum 300 TL. Düşünün yani. Bilmiyorum niye bu kadar zam yapıyorlar. İnanılmaz bir şey. Yani birdenbire her şeye zam geldi. Yorumda şu an sizle tartışmak için bu videoyu paylaşıyorum kızlar. Seviyeli bir şekilde inşallah tartışalım. Devletimize, devlet büyüklerimize lütfen hakaret etmeden, lütfen diyorum. Seviyeli bir şekilde tartışırsanız yoruma açığım. Yoksa hakaret edenleri tek tek engelleyeceğim. Bunu da bilmenizi isterim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.